Merhaba dostlar. Bugün Hungry Shark Evolution'ın hileli modunu oynayacağız. Şimdi hileli mod derken para ve elmas sınırsız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün yaratıklar açık. Şöyle kimsenin ulaşamadığı birkaç yaratıktan bahsedeceğim size. Özelliklerine falan bakacağız. Zaten normal oyunu kasarak buraya kadar falan, Megalodon'a kadar falan gelebilirsiniz veyahut da buraya kadar. Ha, buradan sonrası biraz daha zor. Özellikle de şu özellikli yaratıkları almak daha zor. Mesela buz balığı, robot köpek balığı, ateş köpek balığı falan. Bunları deneyeceğiz. Öncelikle şöyle şuradan merak edilen köpek balıklarından Moby Dick'i oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir seviye başladı arkadaşlar. Bunu kasmadım hiç. Şöyle süper güç, ittirici güce bastığımız zaman burnundan bir su çıkarıyor böyle. Gücünü arttırıyor galiba. Bayağı her şeyi yiyebiliyor. Bunu direkt denizaltını direkt kırıyor. O elektrikli balığı da yedi. Şöyle kara üzerinde gitme hızı da iyi. Kara üzerinde de hızlı ilerliyor. Çabuk ölmez yani. Şöyle. Bu arada bütün haritaları açtım. Haritada her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Direkt çarpar çarpmaz kırdı. Diğer balıkları deneyelim. Şuradan sonraki diyelim. Hemen interneti kapattım ki reklam gelmesin diye. Yoksa buralarda reklam geliyordu. Şöyle Leo özelliklerine şuradan bakabiliyorsunuz. İşte büyük balığı ve denizaltını yiyebiliyormuş. Bunun yiyebildiği, bunun yiyebildikleri, bunun yiyebildikleri. Şöyle evril diyelim. Daha değişik bir balığa dönüştü. En sonda bu var arkadaşlar. Yani en zor ulaşabileceğiniz. Bunu da açtım. Seviyesini de fullledim. Her şeyini maksimum yaptım. Şimdi bunu deneyelim.
Android Oyun Club'dan indirdim arkadaşlar. Siz de Android Oyun Club'dan indirebilirsiniz. Sizi birkaç bağlantıya gönderecek. O bağlantıları geçtikten sonra indirebilirsiniz. Yani biraz uğraşırsınız ama 5 dakika falan en fazla yani. Şöyle. Bu arada karaya çıktığı zaman yürüyor. Şimdi özel gücünü açalım bunun. Şöyle bir dalga oluşturuyor. Ve dalga etrafındakilere hasar veriyor. Bu arada şu çeken şey girdap. Boyunluk yani, elmasla alınan. Galiba elmasla ya da altınla alınıyor olması lazım ama pahalı. Girdabın bir dolma süresi var. O süre dolunca çekiyor balıkları kendine doğru. Bu da böyle hızlanmasına bastığınız zaman gözleri ve göğsünde mor bir güç ifadesi oluşuyor. Hemen diğer balıklara da bakalım. Yani biraz oynayınca insan sıkılıyor çünkü kendi emeğiniz olmadığı için. Ama insanlar merak ediyor tabii bu balıkları, herkes ulaşamadığı için. Ben de bir çekeyim dedim. Mesela bunu almamışız. Bunun özellikleri köpek lamın. Köpek balığı ile bu kalemun kırmasıdır ve biraz daha taklitçidir. Ateşli, buzlu ve elektrikli köpek balığı kabiliyetlerini soğurabilir diyor. Bunu da oynadım. Bu da yediği balıklara dönüşüyor arkadaşlar. Yani buzlu balığı yediyse buzlu balığı. Diğer balıkları yediyse diğer balığı. Mesela bunu da oynayalım. Alalım. Bunun da şeyi çabuk bitiyormuş. İttirmesi çabuk bitiyormuş. Böyle arkadaşlar, bana sorarsanız hileli oynamayın, kendiniz kasın. Hileli oynarsanız oyunun zevki kalmıyor çünkü. Merak ediliyor diye çektim sadece bunu. Böyle.
Şöyle markete girelim. Kuşan kısmından. Böyle gördüğünüz gibi markette de birçok şey açık. Neredeyse her şey açık. Yani ben açmadım, uğraşmadım, yoksa şöyle açabilirsiniz hemen. Altın ve elmas sınırsız olduğu için. Böyle arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.